Bir. Alo.
Hello. Berlin'deyiz.
Berlin.
Göremiyorum.
İnan benim de ihtiyacım var. İstiyorsun ama
Güzel bir bina. Beğendim bu binayı. Hava da güzel bu arada. Hadi gidelim. Gez. Almanya'da şaşırdığım şeyler ilk bir. Ne çirkin bir, ne çirkin bir yeşil ışık ya.
bir ama. Bozuldu.
Bu binalar ne? Şimdi hemen be- beğendiği şeye bak.
Ya beğendim. Hemen, hemen beğendim Berlin'i. Hemen beğendim.
Bu ne?
Hemen beğendim. Hayır, oraya bakmadım ki.
Bak buraya, bu ne? Hamburg'a bak.
Oraya bakmadım. Bir trafik yapması bile tatlı
Buraya mı baktın? Şu güzel ama bak. Şu binayı beğendim. Berlin'i niye beğendi biliyor musunuz?
Yine.
Güneş var.
Kombinke. Rüzgar çok kötü ya. Baksanıza. Hiç, hiç hoş değil yani.
Ne bu?
Montunu çözecek ha. Giyin.
Şey, Severus Snape'e dönüşüyor.
Çirkin ya.
Harry Potter. Yüzümü göre. Hadi gidelim.
Kötü. Rüzgar çok kötü. Beni bugün vlogda göremeyeceksiniz. Çünkü kaküllerim var ve rüzgar esiyor. Yok. <laughs>
<laughs> Görelim hanımefendi, hanımefendi bir kere, bir kere görebilir miyiz? Bir kere lütfen, bir kere. Onu da esmedi Allah kahretsin. Esme. Ne bu? <laughs> Çok tatlı. Geldik. Aa, esmiyordur inşallah ya.
Aa, şey mi bu?
Brandenburg kapısı.
Şu özgürlük heykeli bayan.
Ha, evet, özgürlü, Özgür Berlin'i temsil ediyormuş. İkinci Dünya Savaşı'nda falan hep restore edilmiş, yıkılmış oralar, buralar. Deniz üstü köpürür. Şuradayız, şuradayız, karşısındayız. Meydana yürüyoruz. Yaya geçti demiştik bunu diğer vlogda, yani çizgileri yok.
Neden toplu taşıma kullanmıyoruz diye çok sormuşsunuz. Çünkü yürüyebiliyoruz.
Evet, dostlarımıza hediye bakmaya girdik. Kim istiyor?
Şey, ama ismini bipliyoruz burada.
Ya, çok kötü.
<laughs> Tak abla.
Şunu çek.
Çok kötü. Çok kötü ya. Şey oldun. Slovak girl. Hayır, şunu takacaksın abla. Şu parti kızı.
Ciguli.
<laughs>
Arkadaşlar Ciguli'yi bilen bilir. Bu Ciguli değil mi?
Ciguli.
Ha, sorry.
Söyle.
Ha, bir excuse me de, bir bir şey de. Benim yegane amaçlarımdan birisi broş arıyoruz arkadaşlar. Hem de üç buçuk euro aldım gitti. Şunlar da çok güzel.
Ha, bakın. Getir onu da yenisini getir götürelim. Bu da yenisi.
Şeymiş kanka, German'a spesifikmiş bak.
Bak bu yani ışıklarda dalga geçtik ama küpesini yapmışlar arkadaşlar.
Aklıma şey geldi, bizim şey var. Evet. Şey.
Ne bu?
Ne tatlı.
Ne alaka? Çok garip. Çok şaşırdım ya.
Pek tatlı.
Bakın şimdi öküz gibi yolun ortasından karşıya geçeceğiz. Hadi koş.
Çünkü burada çok zor.
Koş Afra. Allah'ım ne olur polis yakalamasın. Bismillahirrahmanirrahim.
Yakalarsa koşarım götümde black var.
Ne?
Yani
Neyse koşuyorum. Elimi nasıl tutuyor şimdi? <laughs> Merhaba. Selamünaleyküm. Bu ne?
ben aldım ama her yerde beş euro.
Ne kadar çok magnet. Büyüklüğüne bak. Woo.
Üç tanesi on lira değil miydi bir yerde gördüğümüz? Ama
Şöyle bir şey yedik arkadaşlar. Yardım et kanki.
ya bir, aa sen farklı yemişsin sanki.
Ana. bir euroydu. Yok yok aynısını.
Aynıymış işte. Niye beyaz hatırlıyorum ben bunun paketini? bir euroydu ve iki tane. Ya çok güzeldi.
Harikaydı. Bir şey bizdeki.
bir euroya
Ne o? Ee, var ya arasında.
he he he. Fındıklı bir şey var ya.
Bir kar...
Ya şey şey kanka.
Bir... Bir...
Sever onu.
<laughs> Ana.
Nasıl para çekiyorum izleyin şimdi. En sevdiğim. Tamam, vlogun onuncu dakikasında beni de görmeye başladınız. Çünkü neden rüzgar esmiyor. Evet, euromu çektiğim için mutluyum.
İnsanlar tripod görmemişçesine tripoda bakıyor.
Evet.
Poz ver atla.
O da <laughs> şaka kız. Bunu koymayalım tamam mı?
Yani koyamayız zaten.
Girmesin bir şeyler. Şimdi böyle üniversitede okuyacağım, ne derdim kalır ne tasam.
Humboldt University böyle. Kim Simon'un şişko hali.
Buna bak.
Merhaba merhaba.
Hallo.
Ay.
Hallo. Hallo ne tatlı.
Hmm.
Ah, ticket.
<laughs> How much ticket? Ee,
Bir şeyler alabilmek için para vermek. <laughs> Neden?
saçma geliyor. Arkadaşlar bu Christmas marketin en güzelini ben Gdansk'ta gördüğüm için şuraya iki euro verip de girmem bu arada.
Gerçekten. Yani. Detay. Hakan bir fotoğraf atmış. Sanırım arabaşı çorbası içiyorlar Berlin'de.
Arabaşı ya <laughs>
Sanırım arabaşı. Şurama oturdu bir Kayserili olarak.
Hakan ki Hakan'la buluşacağız, göreceksiniz. Ee, Gdansk, Gdansk'tan Türk arkadaşım.
Berlin Duvarı'na gideceğiz onunla beraber. Yeah.
Videonun başındaki havaya bak, buradaki havaya bak.
Gerçekten.
Trabzon olmuş. Her yer Trabzon'a özeniyor diye yorumladım.
Yorumlar.
Yeter bu kadar. Pembe bina, Afra binası.
Benimle uyumlu şey ama artık saçlarım pembemli mor değil ya, direkt mor.
Olsun.
Neyse.
Şurası meydanmış. Kodalcı.
Samet benim inadıma yapma.
<laughs> Sami.
Samet. Ya Berlin'e gelmişim ya. Böyle bir yerdeyiz. Yürüyoruz. Güzel. Berlin'de böyleydi işte. Güzel bir yapı. Araştıramadık yine. Şimdi birazdan bilgi vereceğim. Bu binayla, bu yapıyla ilgili birazdan bilgi verecek efendim. Biraz size Christmas Market gösterelim.
Demem gerekmiyor.
Buranın Christmas Market nasıl oluyormuş. Böyle bakın. Yani. Ne bu? Başörtüsü. Afra nerede? Hah, burada. Burası Berlin Katedrali'ymiş. Ee, içinde hiçbir zaman piskopos yaşamadığı için içinde piskopos yaşamadığı için hiçbir zaman gerçek bir katedral olamamış. Ee, bin yedi yüzlü yıllarda yapımına başlamış ama e, bin dokuz yüz beşte tamam e, yani yıkılıyor falan ya İkinci Dünya Savaşı şey. bin dokuz yüz beş yılında ya yes mi amına bin dokuz yüz beş yılında yapımını bitirmişler. Böyleli. Rüzgar gelmeden ufak bir bilgilendirme. Berlin Duvarı'na gidiyoruz. Gel Rüzgar. Evet, e, Berlin Duvarı'na geldik. Bu Berlin Duvarı'ymış. Afra daha farklı bekliyormuş. Hayal kırıklığına uğradı. <laughs> Tam şurada hayal kırıklığına uğruyor. Berlin Duvarı Doğu, Ber-, Doğu ve Batı Berlin diye ayırıyormuş. E, bin dokuz yüz altmış dokuzda yapmışlar bu duvarı ve bin dokuz yüz seksen dokuzda geri yıkmışlar. Bir sürü insan doğudan batıya geçeceğim diye çok vefat eden olmuş. Bunlar da tarih yazıyor. Kendimi görebiliyor muyum?
Hı. Neyse. Ee, anıt bu da galiba ölen insanlar için. Sonra geri yıkmışlar bu şekilde duvar. Ama ben <laughs> şuna dikkatimi çekti. Şu çok güzel. Dön buraya. Dön. Ee, batı'da da utanç du- duvarı olarak biliniyormuş. Güzel grafitiler yapılmış. Bu da bin dokuz yüz altmış birden seksen dokuza kadar yıllar. Muhtemelen vefat eden insanlar için yapılmış. Güzel. Hala devam ediyor.
Abi bize şov yaptı gerçekten.
Türk dürümcüsüne geldim.
Evet. Şöyle fiyatları göstereyim size.
Ne?
Fiyatlar genel olarak böyle ama çok güzel görünüyor.
Şu an elim kadar yani.
Evet. <laughs> Nasıl yiyeceğiz artık Allah bilir. Neyse açım, hadi bay bay. Evet, bütün gün bahsettiğimiz Hakan. Çok da bir olay yok. <laughs> Eldivenlerim şey yaptık abi. Kocan olay, tadını çıkar. Olay, tadını çıkar.
Neyse arkadaşlar, bugünlük vlog bu kadar.
Anlamıyorlar beni ya. Kimse de demiyor ki Afra saçın düşmüş.
Berlin vlog bitiyor.
Buradan iki buçuk kilometre.
El salla.
Abone olun, çanı açın, yorum yapın.
Çanı açın. Güzel.
Onlar da.
Bir sonraki videoda görüşürüz.
Çüp yapıp kapatacaksın.
Böyle yapacaksın.